Evet arkadaşlar, 10. sorunun çözümüyle devam edelim. Bir kenar uzunluğu 5 üzeri 4 olan kare şeklindeki kağıdın bir yüzüne aşağıdaki gibi 12 eş dikdörtgen ve bir kare çizilmiştir. Bu şekillerden kare ve 2 eş dikdörtgen kırmızıya boyanmıştır. Buna göre kırmızı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Tamamen hikayeye vermiş. Bizim burada kırmızı bölgenin alanlarını bulmamızı istiyor. Baktığımız zaman dikdörtgenin bir kısa kenarını nasıl bulabiliriz? Kaç parçaya ayrıldığını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman kırmızı olan dikdörtgenin bir kenarının uzunluğu, kısa kenarının uzunluğunu 5 üzeri 4 bölü 10 şeklinde yazabiliriz. Kareye baktığımız zaman burası 5 üzeri 4 bölü 10. Burası 5 üzeri 4 bölü 10. Kısa kenar o zaman ne olur? 2 çarpı 5 üzeri 4 bölü 10'dan hemen sadeleştirmemizi yapalım. 2'yi 10'a böldüm 5. 5 üzeri 4 bölü 5'ten de ne geldi? 5 üzeri 3 geldi. O zaman karenin kısa kenarı 5 üzeri 3'müş. Karenin alanına baktığımız zaman 5 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3'ten tabanları aynı olduğu için üstleri topladım. 5 üzeri 6 karenin alanı geldi. Şimdi yapmamız gereken ne? Dikdörtgenin alanını bulmak. Burası 5 üzeri 3'tü. O zaman burası da 5 üzeri 3'tü. O zaman buradaki uzun kenar ne olur? 5 üzeri 4 eksi 5 üzeri 3 olur. Bunu da düzgünce yazdığımız zaman 625 eksi 125'ten 500 gelir. O zaman bir tane dikdörtgenin alanını bulalım mı? Bulalım. 500 çarpı 5 üzeri 4 bölü 10 yazalım. Hemen şöyle sadeleştirelim. 10 ile 500'ü sadeleştirdim. 50 kaldı. Bunu da 5 çarpı 10 çarpı 5 üzeri 4 şeklinde yazabilirim. Hatta onu da 5 çarpı 5 çarpı 2 çarpı 5 üzeri 4 şeklinde yazayım. Buradan 5 çarpı 5 çarpı 5 üzeri 4'ten 2 çarpı 5 üzeri 6 geldi. Bu sadece bir dikdörtgenin alanıydı. Bundan 2 tane var. O zaman 2 çarpı 2 tane 5 üzeri 6 ne olur? 4 çarpı 5 üzeri 6 olur. Bize neyi soruyordu? Toplamlarını soruyordu. 5 üzeri 6 artı 4 çarpı 5 üzeri 6 o da eşittir. 5 tane 5 üzeri 6 o da eşittir ne olur? 5 üzeri 7 olur.